Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Fiat Uno aracımızın rot körüğünü değiştireceğiz. Yani direksiyon körüğünü değiştireceğiz. Şimdi bu işlemi yapabilmek için öncelikle bu lastiğimizi yerinden sökmemiz gerekiyor. Jant kapağını alıyoruz. Bijonları gevşetiyoruz. Aracımızı kriko ile havaya kaldırıyoruz. Lastiğimiz havaya kalktıktan sonra şu alt kısmı taşla besleyeceğiz. Aracın bijonlarını söküyoruz. Lastiğimizi tamamen yerinden alıyoruz. Söktüğümüz lastiği tedbir amaçlı aracın altına koyuyoruz bu şekilde. Arkadaşlar lastiğimizi söktükten sonra şu şekilde baktığımızda aracımızın rot körüğünün ne hale geldiğini görebiliyorsunuz. Rot körüğü dediğimiz parça direksiyon kutusunun hareketli olan rot mili kısmını dış etkenlere karşı koruyan parçadır arkadaşlar. Bu körük yırtılıp şu kısımlardan içeriye su, toz vesaire aldığı zaman bu direksiyon kutusuna zamanla zarar verecektir. Direksiyon kutunuzu zamanla bozacaktır arkadaşlar. Şimdi biz bu rot körüğümüzü yerinden sökeceğiz, yenileyeceğiz ve rot körüğü değişimlerinde önemli olan kriter arkadaşlar, bu tür parçaları değiştirirken aracın rot ayarını bozmadan değiştirmektir. Şimdi biz rot ayarımızı bozmadan nasıl direksiyon körüğü, rot körüğü değiştiriliyor hem sizlere onları göstereceğiz. Hem de direksiyon kutumuza zamanla zarar vermesini önlemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi şu rot başı kısmımızı sökeceğiz. Sonrasında zaten rot başında söktüğümüzde körüğümüz yerinden çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şurada bulunan rot başımızın 17 numaralık bir somunu var. Bunu yerinden sökmemiz gerekiyor. Bu şekilde diş kısımlarını telliyoruz ki rahat çıksın. Önce açık anahtar yardımıyla sökmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, açık anahtarımız da söküldü. Sökülmemesi durumunda yıldız anahtar ya da lokma anahtar kullanabilirsiniz.
Evet, cıvatamızı bu şekilde söktük. Evet arkadaşlar, şu kısımdan birkaç tane çekiç darbesi vuruyorsunuz. Rot başı bu şekilde yerinden çıkmış oluyor. Arkadaşlar şimdi şu kısımdaki somunu gevşeteceğiz. Yine aynı şekilde bu kısmı temizliyoruz. Arkadaşlar şimdi burada rot ayarını bozmadan bunu sökmenin sırrı şurada. Arkadaşlar şimdi şuradaki dişi sayıyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4. Şu kısımda 5.si. Şu an burada 5 tane diş var. Biz takarken aynı şekilde burada 5 diş bırakacak şekilde takarsak bu aracın rot ayarı bozulmamış olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şu tam üst kısma gelen yere şöyle bir çizik bırakıyorum. Şu kısma bir çizik bıraktım. Aynı şekilde şu rot başımın üzerine de şöyle bir çizik bırakıyorum. Tekrar takarken şurada 5 diş olacak şekilde ve şu kısımlar üste gelecek şekilde takacağız. 19 numara bir anahtarımızla şu kısmı gevşeteceğiz arkadaşlar. Bunu gevşetirken bu rot başını yerine oturtursanız daha rahat gevşetirsiniz arkadaşlar. 19 numara anahtar yardımıyla bunu şu şekilde gevşetiyoruz. Arkadaşlar o kısmı gevşettikten sonra zaten görüyorsunuz rot başımız bu şekilde yerinden çıkacak. Sola doğru çevirdiğinizde tamamen yerinden bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi akabinde buradaki somunu yerinden çıkarıyoruz. Evet. Şimdi körüğümüz çıkacak duruma geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan baktığınızda körüğümüzün şurada bir plastik kelepçe takmışlar. Onu sökeceğiz. Kelepçemizi söktük. Körüğümüzü çekiyoruz arkadaşlar. Zaten körüğümüz çürüdüğü için bakın çektikçe paramparça oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, körüğü tamamen yerinden söktük. Körüğümüzün durumunu hepiniz görüyorsunuz. Paramparça olmuş durumda. Şimdi biz şu kısımlarda gerekli temizliği yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şu kısımlarda falan çok acayip şekilde katı yağ birikmiş. Buraları temizleyeceğiz. Şu yağları. Sonrasında tertemiz bir gres yağı süreceğiz. Sonrasında yeni körük takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar körüğümüzü temin ettik. Körüğümüz şu şekilde. Eskisiyle boyut olarak, ebat olarak aynı. Şimdi bu körüğü takacağız arkadaşlar. Öncelikle şu kısmın temizliğini yapalım. Ve oraya bir miktar gres yağı sürelim. Arkadaşlar bu kısmın temizliğini yaptık. Şimdi şu rot milimizin şu kısımlarına bir miktar gres yağı sürüyorum. Rahat hareket etmesi için. Aynı şekilde şu içteki mil kısmını da yağlıyorum arkadaşlar. Orada keçe var çünkü. Keçe içerisinde çalışırken rahat çalışsın diye. Yeni rot körüğümüzü yerine takacağız. Şu şekilde çok basit takması. Direkt geçiriyorsunuz ve ileriye doğru itiyorsunuz arkadaşlar. Rot milinin şu kısmı biraz kalın. Buradan geçirirken biraz da zorladığınız zaman buradan da geçecektir arkadaşlar. Bu kısımdan biraz zorladığınızda yerinden geçiyor arkadaşlar. Zaten geri kalan kısmında da ileriye doğru itiyorsunuz sadece. Arkadaşlar körüğü iyice yerleştirdikten sonra bakın şu körüğün iç kısmının ve dış kısmının şu şekilde kanalı var. Bu kanala oturduğuna dikkat edin. Şimdi körüğümüzün kelepçelerini takacağız. Arkadaşlar direksiyon körüklerine plastik kelepçe takmanızda bir mahsur yok. Sadece şu iç kısma takacağınız kelepçe biraz daha kalın, biraz daha kuvvetli bir kelepçe olsun. Bu körüklere plastik kelepçe takmanın herhangi bir mahsuru yok arkadaşlar. Takabilirsiniz. Fakat dediğim gibi iyi sıktığınızda kelepçelerin sağlam olduğuna dikkat edin. Arkadaşlar körüğün iç kısmını da buradaki yuvasına geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi sıra kelepçelerini takmaya geliyor.
Evet arkadaşlar, aracımızın yeni rot körüğünü taktık. Şu kısma da büyükçe bir plastik kelepçe taktım. Bakın herhangi bir şekilde çeksem de gelmiyor. Şöyle bir miktar çektiğinizde bu tarafa gelmediğine dikkat edin arkadaşlar. Aynı şekilde şu kısma da bir plastik kelepçe taktım. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Arkadaşlar bu kelepçeyi taktığınız zaman mümkün olduğu kadar şu kelepçenin ucunda kalan kısmı dipten kesmeye çalışın arkadaşlar. Biraz uzun bıraktığınız zaman direksiyonu siz sağa sola çevirdikçe şu kısım bu körüğü tekrardan zedeleyip yırtabilir. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi tekrardan söktüğümüz gibi şu kısmı takacağız. Dişlerini sayacağız arkadaşlar. Bu şekilde işlemimiz sona erecek. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz rot başımızı sökerken şuraya bir iz bırakmıştık. Bir çizgi bırakmıştık. Şimdi öncelikle şu somunu tekrar yerine takıyoruz. Arkadaşlar şöyle taktığımızda bakın şurada tam olarak 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş kalacak şekilde burayı bırakıyoruz. Şimdi de rot başımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi tam olarak şuraya koymuş olduğumuz çizgiyle şuraya koyduğumuz çizgi tamamen karşı karşıya geldi ve şuradan diş sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Şimdi tam olarak şu anda söktüğümüz gibi bu rot başını yerine takmış oluyoruz. Bu şekilde geri taktığımızda bu aracın rot ayarı bozulmamış oluyor arkadaşlar. Şuradaki somunu da şimdi sıkıyoruz. Bu şekilde işlemimiz sona ermiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde direksiyon körüğü, rot körüğü değişim işlemimiz de sona eriyor. Beni izleyen, dinleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanız ve faydalı bulmuş olduğunuz videolarıma beğeni atmanız beni sevindirecektir arkadaşlar. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.